Girersiniz ve arzulamaya başlarsınız. İşte bunu arzuladığınızda ben böyle bir şeye talibim anlamı çıkar. Sonra öğretmen olmak istiyorum, ben evlenmek istiyorum. Arzuladık, güzel. İkinci adım şu. Peki ben bir evlilik ilişkisini kaldırabilecek durumda mıyım? Onu soruyoruz kendimize. Evet, onu kaldırabilirim. Sonra benim evlilikte beklentim ne? Niye evleniyorum ben? Yani birisini gördüm, aşık oldum, kaptırmamak için, kaçırmamak için mi? Yoksa benim aslında hayatımda ben mutluyum, altını çiziyorum bunu. Ben mutsuzum, mutlu olmak için evleniyorum değil. Ben mutluyum, daha mutlu olmak için ve kendi fıtratımın, yaratılışımın gereği olarak kendimi tamamlamak için ve birini de tamamlamak için. Çünkü evlilik iki karşı cinsin birbirini tamamlamasıdır. İkisi bir araya geldiğinde tamamlar, eksikliklerini gidermeye başlarlar ve daha mutlu bir birey, daha mutlu bir aile ortaya çıkmaya başlar. İşte siz eğer bu atmosferin içindeyseniz demek ki evet ben şimdi artık evlenebilirim modundasınız. Yaş konusu ihtilaflı bir konu.